Rüzgarın şarkıları taşların üzerinde yankılanıyordu. Her bir taşın üzerindeki semboller sadece bir süsleme değil, başka bir alemin kapısıydı. Gökyüzü çocukları, yıldızlardan gelen yolcular, bu dünyaya ilk adımlarını attıklarında bir amaçları vardı. Ruhların yolunu aydınlatmak. Dünyanın karanlık çağlarında insanlar yıldızlara bakıp anlam ararlardı. Gökyüzü çocukları onlara sadece tarımı, avlanmayı değil, gökyüzüyle konuşmayı da öğretti. Çünkü her insanın ruhu aslında bir yıldız tohumundan doğuyor. Göbekli Tepe'nin taş halkaları gökyüzüne açılan birer portal gibiydi. Güneş, ay ve yıldızlar belirli zamanlarda tam hizalandığında taşlar ışıldar, göğe uzanan bir enerji sütunu doğardı. O anlarda ruhlar yıldızlara geri dönebilirdi. Bu yüzden Göbekli Tepe bir tapınaktan öteydi. Ruhların evine açılan bir kapıydı. Gökyüzü çocukları bu bilgiyi insanlara miras bıraktıktan sonra yıldızlarına geri döndü.
Ancak ruhları taşların üzerine kazıdıkları sembollerde hala fısıldıyor. Belki de bu yüzden oraya her adım atan insan açıklayamadığı bir huzur ya da bir ürperti hissediyor. Çünkü gökyüzü çocukları hala orada, taşların ruhunda bekliyor. Rüzgar bin yılın sırlarını fısıldıyordu taşlara. Gökyüzü çocukları yıldız tohumlarından doğan kadim ruhlar. Bu diyara indiğinde zaman daha akmamıştı. Güneş yeni doğuyor, ay yeni uyanıyordu. Onlar yıldızların dilini bilen ilk rehberlerdi. Göbekli Tepe sadece taş değil, göğe uzanan bir dua. Sadece bir halka değil, ruhların evi. Güneşin ve ayın izini takip eden bu taşlar, gökyüzüyle yerin arasına örülmüş bir köprüydü. İnsanlar taşlara baktığında kendi ruhlarının yankısını duyar, yıldızların şarkısını dinlerdi. Gökyüzü çocukları öğrettiler.
Gökyüzüne bakın, çünkü orada hem geçmişinizi hem geleceğinizi bulacaksınız.
Ve günlerden sonra taşlar yalnızca taş olmadı. Onlar yaşam muhafızlara dönüştü. Yıldız tohumlarını koruyan, zamanı mühürleyen sessiz bekçilere. Bin yıl geçti. Bin yıl daha geçti. Taşlar gömüldü. Sırlar uyudu. Ama yıldızların çocukları unutmadı. Ruhların yolunu aydınlatan ışık hala orada. Göbekli Tepe'nin kalbinde parlamaya devam ediyor. Çünkü bu destan gökyüzünden düşen her yıldızla yeniden başlar. Ve her ruh yolunu o taşların gölgesinde bulur.